Sevgili dostlar, Çubuk canlı hayvan pazarındayız. Bayağı kalabalık. Alış satış. Şöyle baktığın zaman bayağı müşteriler var. Mal çok, alıcı çok. Şimdiden alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Eyvah geliyor. Kaç lan dayı. Dayı seni sürükler bu lan. Aman.
Abi dur ya. Ha tamam hadi. Sana lan. Ya niye bana bağırıyorsun ya?
Eyvah. Ha dayı sen onu zapt edemen ki ya. Ha. Bağlayın bağlayın. Ha, bağla dayı bağla.
Hem sütlü hem kesmeli olur.
altı lira değil mi? Ha bak maşallah sütü de var.
Bak bak. Sütüne de bak bak. İkramımız olur. Bak sütüne bak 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 bak. Babana bak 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 bak.
Ay maşallah. altı lira diyorsun değil mi abi?
Ha ha altına diyor. Olak bıraktın ha.
Hmm, tamam. Hayırlı pazarlar olsun abi. Hayırlı işlerin olsun.
Yo, ben başka bir şey yapıyorum.
İkisi yüz iki liraymış arkadaşlar. Arkadaşlar burada da çifti yüz seksen lira. Aman yeğenim düşen müşen de. yüz seksen lira arkadaşlar. Çifti. Hadi bakalım hanginizin gücü iki bine yetecek hadi. Hay maşallah. Bildiğim boğa güreşi yapılıyor arkadaşlar burada. Bak ikisi de birbirine denk maşallah. Şurada da var. Aman.
Hayda. Aha. Siyahlı yenmiş mi oldu şimdi? Siyahlı yendi, siyah beyaz. Emmi bunların fiyatları ne kadar?
Valla seksen beş.
seksen beş lira. Maşallah. seksen elli lira diyor abimiz de buralara. Burada var. Bunlar kaç liraymış? Onlara da bakalım.
Geliyorsun hiç haber de vermiyorsun ha.
Vay selamün aleyküm. Kardeş ne yapıyorsun? Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Kaça diyoruz abi bunlara, ne dedin şimdi?
Vallahi bunlara iki yüz istiyoruz abi.
iki yüz. Çiftine mi tanesine mi?
Aynen öyle. Çiftine.
Çiftine iki yüz. Bunlar büyükmüş maşallah maşallah.
Maşallah. Pazarın da en kalitesi yine bizde.
Gene siz de maşallah. Bak, bakıyorum da zaten dikkatimi çekti, o yüzden geldim.
Aynen abim gel. Şşt.
Hay maşallah. Şöyle bir uzaktan çekelim. Aman aman aman.
Çek abi çek. Uzaktan yakından her yerden çek.
Sen, siz her pazar buradasınız kardeş, benim gördüm.
Her pazar buradayız biz abi.
İyi maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz ne besicilikti abi seninki?
Şahoğlu besilik.
Şahoğlu besicilik. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ olasın.
Çifti iki yüz dedi abimiz. Gene çubuktayız maşallah. Gene mallar güzel.
Ben yüz seksen veriyorum, anlaşamıyoruz çiftine.
Öyle mi?
Aynen.
Yardımcı olur ya, bunun arası vardır abi.
Pazarlığımız uymuyor ya, biraz yükselse
O ara bize uymuyor.
Eyvah eyvah.
yapacağız bir şeyler de.
Abi yapılır bir şeyler ya. Kurbandan bayağı düşmüş ama fiyatlar.
Ya kurbandan sonra düştü.
Kurbana göre.
Kurbanda da biz uygun veriyorduk şahsen ya.
Kurban da evet, senin çadır uygundu. Ben gördüm.
Abi canım bizim çadır en uygun çadırdı.
Çok uygun bir çadır vardı. Yakacık'taydık. Bunlar ne oldu? Bunlar bayağı bir de coştu.
Bunlar biraz sinirlendi ya. Duman ayardan çıkınca şey abi oynamaya başladı.
Sıcak. Sıcaktan da değdi herhalde. Biraz da sıcak değiyor.
Bunu alıyorlar abi.
Abi var mı isteyen arzun?
Onlar da can.
Bir
Canının sağlığı abim, Allah'a emanet.
hayırlı pazarların olsun, hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah abim, kolay gelsin sana.
Orada da bir sıkıntı. Arkadaşlar şu düğemizde elli lira. Şu küçük elli lira. Arkadaşlar çubuk hayvan pazarı bayağı kalabalık. Bakın mallar getiriliyor, götürülüyor.
Bebeğine gelir mi?
Birinde iki üç lira kazanın, birinde on lira kazanın. Değişir mal da ya.
Birinde hiç kazanmıyorum, öbüründe yirmi lira kazanıyorum.
O da var abi, mal belli olmaz.
Rengini beğenmiyor mu? Ne olacak abi? Şu altmış lira bu kırk beş liraya gelir.
Ben hastadır demiyor.
Bu altmış lira bu kırk beş liraya.
Ya ben abi bir şey dedim yeğenime.
Çıkamıyoruz abi. Allah razı olsun.
Tamam baba. Ne diyorsan yapalım gel ya. Gel. Sat, satarsa satsın daha erken.
Ya erken gel bak neydi ki olmuyor.
Abi.
Abi üçünü istedi.
Ben ona bir şey dedim.
Üçünü madem tek kelime yüz yetmiş bin lira aşağı olmaz.
üç yüz yetmiş lira diyor.
Güzel, yüz altmış.
Abo.
Arkadaşlar tırnağı uzamış hayvanlarınız varsa Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar var, yapıyorlar.
Tamam la. Lek pışkı. Tamam mı? Ha işte. Bir tane kaldı.
Ne yaptın ciğerim bugün motoruna geldi. Burada mı? Ha. Telefon kızlar buraya, siz buraya kızlar ki sabret kenar.
Tamam Mesut abi dedi.
on yedi lira, on yedi, on yedi.
Vallahi abi dur. Vallahi ben de
Abi, abi o
cemaat değil, para bize
Ekmek yiyecek, ekmek yiyecek, cemaat. Hayırlı uğurlu olsun.
Kuzular kaça bitti başkan?
Ya bu ne?
dört bin iki yüz elli. dört iki yüz elliye kuzular bitti arkadaşlar, dört tanesi.
Araba var mı?
Kuzu sekiz liraya satıldı arkadaşlar. Koçmuş. sekiz lira.
Vallahi şöyle bakayım. Nasıl gireyim? Doğru mu?
sekiz liraya pazarlık bitti arkadaşlar. Maşallah sakallara bir bak, sakallara. Arkadaşlar bu da ölmüş herhalde ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun sen? Ne kaç lira diyorlar ki acaba yine? Arkadaşlar bu inek de seksen beş lira diyorlar. Mesela şunlar kaç lira abi?
otuz beş elli.
otuz beş elli lira. Arkadaşlar şöyle bakın. Abi hayırlı pazarların olsun, hayırlı işlerin olsun.